Çok oluyor değil mi? Çok oluyor ya böyle. Hı hı. Aynen. Yok.
Hastamız bize ateşli silah yaralanması şikayetiyle geldi. Av köpeği, gördüğünüz gibi köpeğimiz ava gidiyorlar. Bir kurşun bir yerden sekiyor domuz avında. Hastamızın ön tarafından giriyor. Yani bu sternumun ön tarafından, hani sizin anlayabileceğiniz şekilde göğüs kafesinin önünden giriyor. Kalbin yanına kadar ilerliyor. Büyük ihtimalle bu kurşun sekme olduğu için orada kalıyor. Bu gördüğünüz kurşun 24 gram geldi. Biz bir ameliyatla akciğerlerin içerisindeki bu kurşunu kalple akciğer arasında aldık. Şu an hayvan 24 saat tehlikeli ama hayati stabil olarak gidiyor. İyileşmesini bekliyoruz. Böyle bir vakamız. Kurşun bu gördüğünüz gibi şurası akciğer, akciğerler, şu kalp. Kalbin silüeti tam kalbin yanında şu şekilde aldığımız kurşun. İsterseniz böyle bu şekilde bir ölçümünü yapayım ben size. Hemen 2 dakikada. Şöyle yaklaşık 3 santim. Kalbe uzaklığına bakalım. Yani 38, 0,38 santim, yani 3 milim daha ileri gitmiş olsa kalbe girecek şekilde ucuz atlatmış bir vaka. Evet. Tak.
Tamam.